Misafirler var, şimdi onlarla sohbet edeceğiz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ziya Uğur, e, emekliyim. E, köyü gezmeye geliyoruz. E, köyden de, muhtarımızdan da, köyün insanlarından da çok memnunuz. Gayet güzel bir köy, misafirperverler. Bizi çok iyi karşılıyorlar. Onun için yazın geldiğimizde böyle hemen hemen her hafta bir sefer, iki sefer gelir böyle ziyaret eder, gezeriz, gideriz. Ekmek
Köyün çileklerinden tattınız mı?
Tabii çilek alırız, köyün ekmeği güzeldir, ekmek alırız. Hele e, bir e, çilekçi kardeşimiz var, ona uğramadan kesinlikle geçmeyiz yani. Mükemmel çileği olur.
Şelaleye de gittiniz o zaman.
Tabii. İstanbul'a bile götürüyoruz yani. İstanbul'dan geliyoruz biz, buradan çileği özellikle alıyoruz, İstanbul'a götürüyoruz. Şelale.
İstanbul'dan burası kaç saat sürüyor peki?
O biz deniz otobüsüyle geliyoruz. Mesela iki saate Kumla'ya geliyoruz. Kumla'da kaldığımız için ondan sonra arkadaşlarla buraya geliyoruz. Burası yakın yani, on beş yirmi dakikada buradayız yani.
Bu havayı solumaya değer yani o yol.
Burada bu aldığın çilek her şeye değiyor yani. Bu aldığın ekmek, bu temiz hava her şeye değiyor.
Çok teşekkür ederiz.
Özellikle biz muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Eskiden bu yollarımız çok kötüydü. Şu anda onun gayretiyle yollarımız falan çok güzel oldu. Gayet rahat geliyoruz.
Özlem Hanım, siz de İstanbul'dan mı geliyorsunuz?
Evet, çileği o kadar güzel anlattı ki herkes. Çileğini yemeye geldik.
Peki köyün havasını nasıl buldunuz? Köyü nasıl buldunuz?
Harika. Harika, köy çok güzel. Gerçekten.
Daha önce gelmiş miydiniz? İlk gelişiniz mi bu?
Benim ilk gelişim ama annemler sürekli geliyor zaten. Çileği de o kadar çok anlattılar ki hep İstanbul'a getirirlerdi önceden. Şimdi ben bizzat burada yemeğe geldim özellikle.
Hoş geldiniz diyelim o zaman, ev sahipliği yapalım biz de.
Teşekkür ederim. Sağ olun.